Merhaba. Şu an olduğun yerden, olduğun halinle başlayabilirsin. Sadece burada olman yeterli. Birkaç derin nefes alalım birlikte. Burnundan yavaşça nefes al ve ağzından ağır ağır ver. Yeniden burnundan al ve ağzından bırak. İzin ver, vücudun biraz yumuşasın. Bugün belki zihnin kalabalık, belki içinden çıkamadığın düşünceler var. Ne varsa onunla birlikte oturabiliriz. Çünkü burada hiçbir duygunun düzeltilmesi gerekmiyor. Sadece görülmeye ihtiyacı var. Şimdi dikkatini bedenine getir. Omuzlarında bir gerginlik var mı? Kaşlarının arasını fark et. Bedeninin neresinde bir tutunma, bir sıkışma varsa oraya yumuşak bir dikkat gönder. Buradayım de ona. Ben seninle buradayım.
Ve eğer şu anda kaygılı hissediyorsan bu senin yanlış yaptığını göstermez. Sadece zihnin seni korumaya çalışıyor. Gelecekle ilgili tahminler yapıyor ve çözüm arıyor. Ama şu an güvendesin. Bu anda, burada her şey yolunda. İstersen içinden şu cümleleri tekrar et. Kaygılı hissettiğimde bile kendime nazik olabilirim. Bu duygu geçici. Derin bir nefesle şimdiye dönebilirim. Birkaç nefes daha al. Zihnin dalarsa yargılama. Sadece nazikçe nefesine geri dön. Şu anda bu anın içinde sana iyi gelen tek bir şey düşün. Bir anı, bir manzara ya da bir ses. İçinde huzur uyandıran bir şey. Ve o hissin içini yavaşça doldurmasına izin ver. Şimdi yavaşça bedenini fark etmeye başla. Bulunduğun odayı, sesleri, Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Unutma, zihnin bazen yorulabilir. Kalbin bazen taşabilir. Ve sen her halinle kabul edilmeyi hak edersin.